1911 yılında İtalya'da 100'den fazla yolcuyla yola çıkan bir tren bir daha asla varış noktasına ulaşamadı. Peki devasa bir tren rayların üzerinde nasıl olur da tamamen kaybolur? Roma'dan hareket eden bu trenin içinde dönemin zenginleri, iş insanları ve meraklı gezginleri vardı. Yolculuk normal başladı. Ta ki tünelin içine girene kadar. Şahitlere göre tren tünele girdi ve bir daha çıkmadı. Onlarca asker, işçi ve köylü aramalar yaptı. Ama hiçbir iz bulunamadı. Ne bir vagon ne de bir yolcu. Bazıları trenin bir zaman yolculuğu sırasında kaybolduğunu iddia etti. Bazıları ise tünelde gizli bir geçit olduğuna inandı. Daha ilginci Meksika'da ve Ukrayna'da 20. yüzyılın farklı dönemlerinde bu trenin görüldüğüne dair raporlar var. 1911'in kayıp treni hala bulunamadı. Gerçekten başka bir boyuta mı geçti yoksa tarihin en büyük gizemlerinden biri mi? Sizce bu tren nerede olabilir?